Değerli izleyiciler, Ankara on dokuz Mayıs bir nolu sentetik çim sahadayız. Amatör Süper Lig karşılaşmasında bugün güzel bir maç izledik. Yurtkur Spor ile Yeni Mahalle Belediyespor arasında oynanan karşılaşmada dakika seksen üçüncü dakika şu anda e, maç devam ediyor. Biz günün kahramanı önce e, Halil Yapıcı'yla bir açalım dedik. Halil Hocam, bir de nefis gol attınız.
Evet, iki tane attık.
Ee, bu camiada sevilen bir insansınız. Bu maçtaki duygularınızı bizimle paylaşır mısınız lütfen? Buyurun.
Çok teşekkür ederim Kemal abi. Bizim için çok önemli bir maçtı. Rakibimiz gene geçen hafta ligin çok önemli takımından Mete Spor'dan puan almıştı. O ciddiyetle, o bilinçle çıktık. Ee, fikstür avantajını kullanmak istiyorduk. Bugün yenerek e, liderliğimizi sürdürmek istiyorduk. Hedefimiz ilk aşamada playoff. E, çok şükür güzel bir oyunla. Şu an üç bir öndeyiz. Az da kaldı. İnşallah bu şekilde bitirip önümüzdeki Kalecik maçına en iyi şekilde hazırlanacağız.
Hocam, gördüğümüz kadarıyla takım içinde uyum iyi.
Evet.
Bir de Halil abi de, Halil abimiz var. Kaptanımız aynı zamanda diyor.
Evet.
O kalabalık bir alanda da nefis bir gol attınız.
Evet. Evet.
Ee, arkadaşlar da sizi seviyor.
Evet.
Uyum iyi. İleride neler yaparsınız bu takımdan siz?
Estağfurullah. İyi arkadaşlığımız çok şükür. Ee, birlikteliğimiz iyi. Playoff'a kalmak istiyoruz. Ee, hedeflerimiz var. Genç takım. Bunun altını çizmek istiyorum. Takımımız çok genç. altı yedi tane yirmi yaşında, yirmi yaşının altında oyuncumuz var. Ee, üç dört tane de abimiz var. Güzel bir harman oldu. İnşallah playoff'a kalıp Yeni Mahalleyi en iyi şekilde temsil edeceğiz Kemal abi.
Ben yolunuz açık olsun diyorum. Diğer sporcumuza geçelim bakalım. Kaptanınızı dinlediniz.
Evet.
Bugünkü maç güzel bir maç oldu. İşte şu anda da bir gol daha var. Gördüğünüz gibi dördüncü gol maçın seksen beşinci dakikasında işte e, geldi. E, Kerem hocasıyla tokalaştı.
Emre!
Yedek kulübesine geldi.
Emre!
Yedek kulübesi de böyle coşkuyla bu golün sevincini, sevincini yaşıyor.
Emre! Emre! Emre!
Evet hocam, ne diyeceksiniz? Sizin duygularınızı alalım. Önce kendinizi tanıtın.
Öncelikle Onur Ulaş, ee, iyi bir ekip kurduk. Arkadaşlığımız çok iyi. Hocalarımız olsun, abilerimiz olsun, yöneticilerimiz olsun. Hep birlikte güzel bir birliktelik yakaladık. Bu hafta da kazanmak için iyi çalıştık. Gayet iyi bir şu an sonuç aldık. Böyle de galip geleceğiz gibi gözüküyor. Bir aksilik olmazsa. Maç maç ilerlemeyi düşünüyoruz. İyi bir ekibiz. Yolun sonunda şampiyonluk hedefimiz. Yani Allah izin verirse yolun sonunda zafer gözüküyor.
Değerli izleyiciler, biz de burada yayınımıza noktayı koyuyoruz. İki değerli sporcularımızla sizlerle birlikte söyleşi yaptık. Bizi izlemeye devam edin.